Haziran ayı başında turizm sezonu nasıl başlamıştı? Anlatmıştık burada. Çeşme'de Alaçatı Yat Limanı işletmesini, işletmecisini Alaçatı'nın göbeğinde ayağından vurarak başlamış. Bodrum'da iki grup arasındaki silahlı çatışmayla başlamış. Marmaris'te tur teknelerinde işte kültür erozyonunu yansıtan böyle masanın üstünde dans ettiğini zanneden tuhaf çomarlarla, turistlere tacizlerle başlamış. Urla'da ve Alanya'da cinayetle başlamış. Uyuşturucu ve sahte içki sahil beldelerimizi kapladı diye haykırmıştık burada. Her taraf taklit ürün satan dükkanlarla doldu ya, kalitesizlik her tarafı sardı. Turizm çok kötüye gidiyor diye haykırmıştık. Kuşadası'nda, Ayvalık'ta, Fethiye'de ya turist diye gelip parklarda, banklarda yatanlar var. Söyledik burada. Kış turizmi sezonumuz otel yangını faciasıyla başlamıştı. Yaz turizmi sezonumuz da işte böyle bangır bangır alarm vererek başlamıştı. Turizm batıyor diye haykırmıştı. Netice yaz turizm sezonu sona erdi şu an. Bakın Bodrum'da Gümbetli Ahmet olarak tanınan ve otuz yıldır turizm acentesi işleten turizmci iki gün önce borçlarıyla başa çıkamadı, evinin balkonunda kendini tavana astı. Sezon böyle bitti. Bir gün sonra yine Bodrum'da, bakın yine Gümbet'te yıllardır böyle kafe işletmeciliği yapan iki çocuk babası turizmci borçlarıyla başa çıkamadı. Borçluların ve alacaklıların listesini veda notu olarak bırakıp kendi kafasına sıkarak canına kıydı. Turizm sezonu böyle bitiyor bak. Kiralar fırladı, turist murist yok, intiharlar peş peşe geliyor. Bakın daha Eylül'ün başı bu. Ekim ayı gelsin, bu yazın kesilen çeklerin dönüş tarihleri falan gelsin, siz o zaman görün felaketin boyutlarını. Sayısız işletme, otel, restoran şu anda aslında fiilen batmış vaziyette. Batmış vaziyette. Bakın doğuma büyüme Ege çocuğuyum. Ben bu yaz kadar kötü bir turizm sezonu görmedim. Bunun etkilerini, yanlış ve sahipsiz politikaların etkilerini önümüzdeki yayınlarda konuşmaya devam edeceğiz maalesef. Bugünlük bu kadar. Abone ol.